Puberteye geçene kadar ki o dönemde bizim çocuklarda en çok dikkat etmemiz gereken
Bu son düzlükteki en önemli konu beslenme ve tabii ki kilo yönetimi.
bel obezitesi diye bir kavram var abi. Çocuklarda da var mı böyle bir kavram? Bel obezitesi.
Bel obezitesi.
Bel obezitesi. Bel.
Tabii ki bak bu
İngilizce şey, hocalar konuştuğu için ben böyle aklıma acayip acayip şeyler geliyor.
halkın duyduğu bir şey değil bu. Metabolizmayı şaha kaldıran kahvaltı. Yanlış yapıldığında da attan düşüren de kahvaltı.
Bazen çocuklar hamburger ya da işte böyle pastadır, tarz doğum günlerine gidiyorlar.
Yorulduğumuzda ne yapıyoruz? Dinleniyoruz. Çok yediğimizde de hücreler çok çalışıyor. Bunları dinlendirmek lazım.
Aslında bu bilinç bütün ailelerde oluştuğu zaman obezite diye bir şey kalmaz abi.
Boyunu sorun, olduğundan uzun söyler. Kilosunu sorun, olduğundan az söyler. <laughs> Zekasını hiç sormayın, zaten o süperdir.
Süper zeka.
Sağlıklı bir çocuk ne kadar protein yemeli?
Bilimsel açıdan baktığımızda, <laughs> sonra halk tarafından da bakarız.
Ben önüme ne koyarlarsa ona yiyor.
Sonra gider, onun pratik yöntemlerine bakarız.
<laughs>
Kahvaltı etmek istemiyor. Yani arkasından koşuyorsunuz, zorla ağzına sokuyorsunuz.
Değil mi? Aynen. Verdiğin harçlıkla ikinci teneffüste bisküvit almak istiyor.
Bunun yok mu bir tarif, böyle bir şurubu? <laughs> Böyle bir
Evet.
Beş kardeş.
ilacı kolay kolay.
<laughs> Annem öyle yapardı vallahi bize.
<laughs>
Beş kardeşi gayet de iyi eğitildik ama.
Çocuklar sizin benim gibi değil. Bizim midemiz bulanabilir. <laughs> Onların bulanmıyor.
Yumurtanın üstüne çikolata sürüp.
Çocuklar çok karışık gıdayı sevmez.
Kuru fasulyeyle pilavı beraber ben de onu tek tek yiyeceğim diyor.
Aynen. O ona karmaşık duygu veriyor.
Şu anda bir şey öğrendim abi. Vallahi süpersiniz.
Karmaşık duygu.